Lerzan Mutlu ile Seren Serengil arasındaki sular bir türlü durulmuyor. Olayı başlatan Lerzan Mutlu oldu.
Ay bana arkadaşım yollamış, hadi bugünün bilmecesi diye. Türkiye'nin gelmiş geçmiş hatta başkasıyla evliyken iki kızını, çocuklarını bırakıp başka bir adama kaçan, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük eski Kawasaki'si ve Türkiye'de yemediği evli adam kalmayan, eskinin meşhur uyuşturucu kaçakçısı ve onun zavallı kızı kimdir bilin bakalım. Şimdi bu birinci paylaşım. Sen bu bilmecenin yanıtını biliyor musun abi?
Yani devam edelim, sonuna kadar gidelim, sonundan.
Peki. İkinci paylaşım şu. Bu birinci paylaşımdı. Bir anne ve kızından bahsediyor. Bir video gelecek, bekleyin. Sil, yalvarırım mesajlı.
Az önce o video, o paylaşımı gördük.
Ha, onu mu gördük?
Ee,
Tamam, bu ikinci paylaşımdı. O zaman onu söyleyeyim.
evet.
Bir video gelecek, bekleyin. Sil, yalvarırım mesajlarınla birlikte birazcık daha eğlen, şizofren, mitoman, hayal dünyasında yaşayan zavallı insanlara iyilik yapmayın. K çımı öpmen <laughs> gerekirdi zavallı, cahil dönek. Aman yarabbi yani. Bu ikinci paylaşım.
Evet.
Sonra üçüncü paylaşım Lerzan Mutlu'dan geliyor. Bu kez Alişan'ın düğününden bir fotoğraf. Lerzan Mutlu'dan. İşte Buse Varol var. Alişan'ın doğum günü kutlu olsun bu arada. Ee, Alişan'ın fotoğrafı var. Lerzan Mutlu var. Diyor ki Lerzan Mutlu, ne güzel bir düğündü canlarım. Bazen özleyip story'den giden ama film rolosuna kaydettiğim canlı yayınlardan açıp açıp izliyorum. Sizi sevenlere de izlettirsem mi? Bir tanesinde çok ağır hakaretler var ama bütün piyasanın bildiği kafamın tasının atmasına ramak var, o zaman yaparım.
Bunun altında diyor ki kalp diyorum kalp ya da yürek de deniyordu ona, değil mi? O et parçası herkeste var ama yaşaması için Allah'ın bir hediyesi. Ama maalesef herkesinki aynı bakış açısıyla aynı duygularla atmıyor. Kimisininki pislik bağlamış hayal dünyası. Yalan, dolan, iftira. Kimsin ki ona pisliğe rağmen tertemiz, e, kimisininki. Bu hayat bana tek bir şey öğretti. Kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini. Ey hayal dünyasında yaşayan, senin kalbin nasılsa etrafındaki her şeyi öyle görüyorsun. Unutma, insanlara maşa gibi onlardan arkalarından konuştuğun halde kullanan millete saldırtan da sensin.
Yalan yanlış iftiralarla. İnsanların, insanları da yakıyorsun kendi yüzünden. Çünkü kendi kendine yetmiyorsun. Kendine güvenen insan işlerini, kavgalarını, kıskançlıklarını kendi halleder. Buraya kadar hep büyük harflerle yazılmış. Yani büyük harfler bir öfke belirtisi olduğu söyleniyor. Sonra, evet.
Bağırıyor yani, bağırıyor.
Sonra hayat senin kalbinin yansıması. Her zaman derim. Gene büyük harfe dönüyor. Kişi kendinden bilir işi. Babaannem derdi ki evin camdansa kimseye taş atma. Taş seker ilk senin evin evine kırılır diye. Camdan evde oturanların attığı taşlara önceden Allah'ın adaleti, sonra hukuk boyutunda sizlerle görüşeceğiz. Masum insanlara attığınız her taş sizin kafanızı kırmaya geliyor. Bekleyin. Şimdi e, araya girmeyeceğim, e, bana <laughs> çamur sıçramasın dediğimde hakikaten bir e, seviye konusu çok sorunlu. Lerzan Mutlu durup dururken e, niye e, bir anneye gönderme yaptı, anneden kızına yürüdü bilmiyorum. Muhatap Seren Serengil'le Bircan Bali. Nevin Serengil'in, Nevin Teoman'ın bu olayla alakasına.
Onu bilmiyorum.
Yani onun için e, Nevin Teoman'ı karıştırarak e, bir kere yanlış başladı.
Hmm.
Yani bence. Bilmiyorum ama e, üsluplar çok çirkin. Yani motor, motor, motor iki tarafta birbirini e, motorlukla suçluyor. Yani hibrit mi, dizel mi, ne motor bilmiyorum. Yani bunların güncel, güncel motorlar da var. Benzinli motor var, hibrit motor var, elektrikli var. Var oğlu var. Motorlar çeşitli. Ama yani yakışmıyor.
Lerzan Mutlu'nun bu paylaşımlarının üzerine Seren Serengil sessiz kalmadı.
Seren Serengil de bunların üzerine şöyle bir paylaşım yaptı. O kadar güzel bir hayatım, dostlarım var ki burası orman olduğundan kuş sesleri, huzur, içsel huzur, o da ayrı. O nedenle kapının önünden geçen bu sessizliği kıskanan arabaların büyük harflerle motor seslerini duymuyorum, dedi Seren Serengil.
Yazışmaları üzülerek okuduğumu, takip ettiğimi e, söylemeliyim. Çok seviyesiz, e, çirkin üsluplar. Kimseye yakışmıyor.
İkilinin arasındaki gerginliğe Seyhan Soylu da dahil oldu.
Seyhan Soylu paylaşımında bizim bir numaraya değil ayağa kalkmak, yüreğimiz nefesimiz bile ayakta. Bu başlıkta yazıyor. Altta Masada Orhan Baba bile görmemiş. O orada mutsuz Kava, Kavasaki Sero'ya kalksana der. O da herhangi bir ünlü veya siyasetçi geldi zanneder. Zaten düğünde herkes star, salak karı. Unutulduğun sabah programlarında önemli bir star ile jüride yer alasın diye her B nokta U yiyorsun pislik. Bu bir paylaşım. Bir diğer paylaşım. Bu mutsuz astrolist kadın herkesi korur. Kadersiz yavrum, kişiliksiz anası, pavyon starı kendisi yine aşama atlamış gibi böyle Seyhan Soylu'nun da paylaşımları başladı diyeyim size. Peki abi şu efsane videodan bahsedelim mi? Ayyuka çıktı çünkü hani senin bildiğin bir şey var mı? Şöyle bir şey var. Yorumlarda da ayyuka çıktı. Bu bütün sitelerde bunu böyle e, yansıtıyor. Bu arada her iki tarafında ne dediğini de aslında az çok biliyorum. Yani şöyle bir şey oluyor. Ya da bahsetmek ister misin? Sen ne biliyorsun abi?
Ben videoyu izlemedim ama bir videodan bahsediliyor.
Bu,
Ee, yani nikaha Alişan'la Buse Varol'un nikahı bu değil mi?
evet.
Orada e, Lerzan Mutlu canlı yayın yapıyor orada. Storiesinden, Instagram'dan. O canlı yayın sırasında e, bir görüntü ve bir e, laftan bahsetti ama ben izlemedim. İzlemediğim için telaffuz edilen e, şeyin doğru olup olmadığını bilmiyorum. Ya bende var diyor ya, e, o canlı yayınlar kaydediliyor mu, saklanıyor mu onu da bilmiyorum.
Hı hı.
E, ama canlı yayın mı yaptı yoksa sadece sonra onu kopyaladı mı onu da bilmiyorum. Oradaki bahsedilen şey e, herkes ayağa kalkıyor, alkışlıyor e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın içeriye girmesini. E, Seren Serengil ayağa kalkmıyor. E, negatif sözler e, söylediği şeklinde bir e, dedikodu. Ben izlemedim. Haberler böyle haberler çıktı, böyle dedikodular çıktı ama ben izlemedim.
Şimdi bir tarafta e, bu video, yani Lerzan Mutlu'nun o yazışmalarından anlıyoruz. Hatta bir takipçiye de yapmış olduğu, vermiş olduğu cevap var. Orada diyor ki Seren Serengil'in ağır hakaretleri var. Ama bir tarafta şunu söylüyor. Yani Seyhan Soylu'nun paylaşımından da onu çıkarıyorum. Diyor ki o masada Orhan Baba da var. E, ayrıca da bir canlı yayın. O canlı yayın olsa da kaydeden pek çok kişi olabilir. Nur Yerlitaş'ın başına gelen, e, Nurlar içinde yazsın bu arada biliyorsun. Canlı yayında hani bir laflar etmişti.
Evet.
Başkaları kaydetmişti. Hani bu kadar büyük bir şey nasıl kaydı olmaz ve nasıl kimse bunu yayınlamaz diyor e, Seyhan Soylu. Masada Orhan Baba da vardı diyor.
Yani,
Yani sanki o an böyle ayakkabısıyla ilgili bir sorun olmuş, ayağa kalkamamış gibi bir şey var. İnsani bir durum var gibi bir taraftan. Bir taraftan da hayır çok ağır hakaretler var bu videoda deniyor. Ama böyle bir video e, varsa bugüne kadar yayınlanmamış olması mümkün mü? İşte böyle sorular var aklımda.
Vallahi yani işte varsayımlar üzerine hareket ederek e, bir şey söylemeyeceğiz. Çıkıp ortaya demesi lazım ki bu video var.
Hı.
İşte o video yayınlıyorum e, ve Seren seni bitiriyorum demesi lazım. Demediğine göre bu sadece bir korkutma, bir Demokles'in kılıcı gibi sallandırma olabilir. Yani ne dediğini, nasıl olduğunu bilmiyorum. E, bilmediğim bir konuda da e, fikir beyan edemem ama e, o kadar varsayım ortaya atıldı ki efendim bu e, bir sezon önce Seren Serengil söylemesem olmaza başlayacakmış da işte bu videoyu e, işte patronaja izlettirmişler.
Evet.
Siz bunu e, buraya oturtursanız başınıza bela alırsınız. E, Cumhurbaşkanı sizi aforoz eder. E, ne oldu? Oturdu. Yani öyle bir gerçek varsa ya ben biliyorum ki e, Seren Serengil'in o koltuğa bir yıl sonra oturmasının sebebi başka. Ama bu benim e, kişiden konuşup teyit ettiğim bir şey değil. Yani o video ile alakası var mı? E, o kişinin Seren Serengil'le olan kavgası mı? Sonra da uzlaştılar. Oturdu programda. Yorum yapıyor.
Evet. Peki sana şunu sorayım abi. Böyle bir videonun gizlenme ihtimali var mı? Yani olsa çıkar mıydı çoktan? Yani öyle diyorsun zaten sen de. Yani olsaydı çoktan yayınlanırdı ya da patrona o zaman Seren Serengil'i masaya böyle bir videonun varlığı sebebiyle oturtmadılarsa o video gene var ve o patron onu görmüştür demektir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, Alişan'la Buse Varol'un çocuğu kaç yaşında?
Dur hemen uydurmayayım. Sanki ikidir, iki yaşında falandır diye düşünüyorum. İki yaşındadır. İki buçuktur en fazla.
İki yaşında. Evet. E, düğünde de hamile değildi. Sonradan hamile kaldı.
Aha.
Yani nereden bakarsan bak üç yıla gidiyor bu olay. Ya bu, bu video üç yıl e, yavruladı mı?
Aynen tam üç yaz önce.
üç yıl ne yaptı? E, demlenmeye mi yattı bu video? üç yıl sonra niye gündeme geliyor varsa?
İkili arasındaki geçmişten gelen bu gerginlik ne zaman son bulur bilinmez. Hala tazeliğini korumaya devam ediyor.